Selamlar. Şimdi son dakika analiziyle beraber sizlere haftanın önemli gelişmelerini hem de bir de iki yüz doları bin dolar yapmada en son nerede kaldık? Bakın arkadaşlar, kasamız dört yüz on altıya geldi. En son H Y P işlemini aldık. O da çok güzel gitti. Zaten profildeki linkten Telegram'dan veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram'dan takip edebilirsiniz. Şimdi haftanın önemli gelişmelerinden neler var? yirmi iki Eylül Pazartesi günü saat on altı kırk beşte Fed Williams'ın konuşması olacak. on yedide ise Fed Muslim'in konuşması olacak. on yedi, on dokuzda ise Fed Mira'nın hem Bernanke'nin konuşması olacak. Bunlar yani F E D'le ilgili kurul üyeleridir. Bunlar bir konuşma yapacak. Bakalım bunlar ne diyor? Ben de merak ediyorum. Salı günü ise saat on altıda Fed Bowman konuşma yapacak. Ondan sonra on altı kırk beşte A B D S and P hizmetleri yani P M I öncü endeksi açıklanacak. on altı kırk beşte ise Implant P M S I öncü endeksi